Levha tektoniğinin temel ilkeleri Alman bilim adamı Alfred Wegener'in kıtaların kayma teorisinin geliştirilmesi sonucu oluşmuştur. Günümüzdeki kıtalar iki yüz elli milyon yıl önce Pangea adı verilen tek bir parça halinde kıtaydı. Bu kıtayı çevreleyen okyanus ise Pantalassa olarak adlandırılır. Dünyanın yüzeyi kesintisiz gibi görünüyorsa da gerçekte dev boyuttaki bir yapboz gibi birbirine geçen parçalardan oluşmaktadır. Levha adı verilen bu parçalar mantoda meydana gelen konveksiyonel akımların etkisiyle çok yavaş olarak sürekli biçimde birbirlerine göre hareket eder. Yukarıdaki açıklamaya göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir. Levha hareketleri günümüzde sona ermiş ve yer kabuğu tamamen hareketsiz kalmıştır. Bu yanlış. Hala günümüzde bazı kıtalar birbirine yaklaşırken bazı kıtalar birbirinden uzaklaşıyor. Paleozoik'te kıtalar bir bütün halinde bulunuyordu ki burada arkadaşlar ondan bahsedilmiş ki Pangea adı verilen tek bir parça söz konusuymuş. Bu burada belirtilen bir durum. Levhaların hareket etmesinde yer kabuğunun altındaki sıcak ve kıvamlı maddenin yani mantonun o sıvı durumu etkili olmaktadır ki manto üzerinde bu yer kabuğu dikey ve yatay olarak hareket etmekte. Biz buna konveksiyonel akımlar adını veriyoruz. Yine burada bahsedilmiş. O yüzden doğru cevabımız iki ve üç, E şıkkı olarak dikkate alınabilir. Aşağıdaki haritada yer kabuğunu oluşturan bazı büyük tektonik plakalar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bunlardan hangilerinin hareketi Türkiye'nin bugünkü jeomorfolojik görünümünü kazanmasında daha fazla etkili olmuştur? Türkiye'yi güneyden Arap ve Afrika levhaları, kuzeyden Avrasya levhası sıkıştırmaktadır. Yani Türkiye levhaların birbirine yaklaştığı bir alanda bulunmaktadır. Avrasya levhası kuzeyden, Arap ve Afrika levhaları güneyden Türkiye'yi sıkıştırmakta ve bu sıkıştırma toptan yükselmeye de sebep olmuştur. Hala devam etmekte olan bu sıkıştırma her yıl Türkiye'nin batıya doğru hareket etmesine sebep olmaktadır. Yani burada doğru cevabımızın iki ve üç olduğunu söylemek mümkündür. Türkiye'nin bulunduğu alanda zaten bu iki levhanın arasında kesişim noktalarından bir kısmında yine yer alıyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Hindistan plakasının kuzeye doğru hareket etmesi günümüzde depremlere ve Himalayaların yılda beş milimetre yükselmesine neden olmaktadır. Buna göre Hindistan plakasının aşağıdaki plakalardan hangisiyle çarpışması söz konusu olaylara neden olmuştur? Kuzeyden sokulan ve Türkiye'yi de yine etkileyen Avrasya levhası buna, bu çarpışmaya sebep olan levhalardan birisidir.
Pasifik levhası Büyük Okyanus, bununla alakası yok. Çünkü Hindistan levhasıyla Avrasya levhası kıtasal alanların çarpışması, karşılaşması kısmında bundan söz ediyoruz. Afrika levhası zaten buraya uzak, bu alanla alakası yok. Filipinler yine güneyde kalıyor. Bu da yine bu kısımda bir yaklaşma e, ya da yaklaşan levhaları oluşturmuyor. Nazca ise yine Amerika kısmında karşımıza çıkıyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Yukarıdaki şekillerde belli varsayımlara göre dünyanın iki yüz elli milyon yıl öncesindeki karalarının tek parça yani Pangea hali ve günümüzdeki hali gösterilmiştir. Buna göre iki yüz elli milyon yıl öncesinde karalar tek parçayken günümüzde çok sayıda kıtadan oluşması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Ki bu arkadaşlar Alfred Wegener'in de ortaya attığı kıtaların kayma teorisiyle açıklanır. Kıtalar daha önce bir bütünken sonra birbirinden uzaklaşmış ve günümüz görüntüsünü almıştır. Bu da levha hareketleriyle alakalıdır. Birbirinden uzaklaşan levhalar özellikle bu kıtaların ayrılmasında etkili olmuştur. Örneğin Güney Amerika ile Afrika'yı yan yana getirdiğimizde sanki bir yapbozun parçası gibi duruyordu ki buradan ayrıldığını kanıtlıyor. Bu da levha hareketleriyle açıklanıyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Yukarıdakilerden hangileri Wegener'in ortaya attığı kıtaların kayma teorisinin savunduğu özelliklerden değildir? Kıtalar önceleri tek parça halindeydi ki buna Pangea ismi veriliyordu. Alfred Wegener'in ortaya attığı teori arasında ya da teorinin içerisinde bu söz konusu. Kıtaların kenar kısımları birbiriyle uygun bir uzanış gösterir gibi yapbozun parçası gibi. Yine bu da Alfred Wegener'in ortaya attığı kıtaların kayma teorisinin savunduğu özelliklerden birisi. Kıtaların hepsi aynı yönde yer değiştirir. Böyle bir şey yok ki bazı kıtalar birbirine yaklaşırken bazı kıtalar birbirinden uzaklaşıyor. O yüzden burada bu teori içerisinde özellikle savunduğu özelliklerden birisinin olmadığını söyleyebiliriz. Yalnız üç C şıkkı doğru cevabımız oldu. Yer kabuğu çok uzaklardan bakıldığında tek bir parçadan oluşmuş gibi görünse de son yüzyılda yapılan tektonik araştırma ve incelemeler yer kabuğunun sanki bir yapboz gibi parçalardan oluştuğunu göstermektedir. Yer kabuğunu oluşturan bu parçalara levha adı verilir. Bunlar okyanusal, kıtasal, okyanusal ya da kıtasal nitelik taşıyan levhalar olarak nitelendirilebilmektedir. Bunun yanında bu levhalar on iki adet büyük ve çok sayıda da küçük parçalardan oluşmaktadır. Levhalar suyun üzerinde hareket eden tahta parçaları gibi hamurumsu kıvamlı bir madde olan manto üzerinde hareket halindedir. Görselde yer kabuğunu oluşturan bu tür büyük levhaların verildiği bir e, görselimiz e, söz konusu. Buna göre Türkiye'de meydana gelen deprem gibi yer kabuğu hareketlerinin hangi levhaların etkisiyle ortaya çıktığı düşünülebilir.
Türkiye'nin bulunduğu alan şu bölümde arkadaşlar. Kuzeyden Avrasya levhası, güneyden Arap ve Afrika levhaları Türkiye'nin bulunduğu alanı sıkıştırdığı için yine yükselmeler, kırılmalar ve yine baktığımızda birçok dağın oluşumu meydana gelmiştir. O yüzden buradaki levhaların Arap levhası yani Arabistan, Afrika güneyden, Avrasya levhası ise Türkiye'yi kuzeyden sıkıştırdığı için bu tür hareketlerin devam ettiğini söyleyebiliriz ki buna bağlı olarak doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyledik. Pangea adı verilen kıtanın parçalanarak ayrı ayrı kıtalara bölünmeye başlaması Mezozoik ikinci zaman ve Senozoik ikinci zamandan sonraki üç ve dört yani tersiyer, kuaterner gibi kısımları e, kapsıyor. Dönemlerde gerçekleşmiştir. Buna göre durumlarından hangileri Pangea'nın varlığını doğrulamaktadır? Kıtaların birbirine bakan kenar kısımlarına benzer e, kenar kısımlarında benzer canlı fosillerinin bulunması. Demek ki bu canlı fosilleri daha önce birlikteymiş, daha sonra kıtaların ayrılmasıyla birlikte farklı alanlara dağılmış. Bu bunun e, doğruluğunu kanıtlayan özelliklerden birisi olabilir. Kıtaların farklı yükselti basamaklarına sahip olması kanıtlamaz. Ki birisi işte alçak, birisi yüksek diye bunlar daha önce birlikteydi. Böyle bir şey söz konusu değil. Kıtalarda benzer yağış rejimleri bu iklimle alakalı. O kıtaların oluşumuyla alakalı değil. Yani bu atmosferik bir özellik. O yüzden burada doğru cevabımızın e, yalnız bir olduğunu, A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Levhaların hareket etmesiyle ilgili çok fazla teori ortaya atılmıştır. Bu kuramların en çok bilineni bin dokuz yüz on beş yılında Alfred Wegener tarafından ortaya atılan kıtaların kayması kuramıdır. Bu kurama göre kıtalar başlangıçta Pangea adı verilen tek kıta parçasından oluşmaktaydı. Pangea'yı çevreleyen okyanus da Pantalassa denilmekteydi. Yer kabuğunun jeolojik süreç içerisinde hareket etmesiyle Pangea ikiye ayrıldı. Kuzeyde Laurasya, yani Laurasya dediğimiz o kuzey yarımküredeki kara parçaları, güneyde ise Gondwana adı verilen kıtalar meydana geldi. Laurasya ve Gondwana kıtalarının arasında suların dolmasıyla Tetis Denizi oluştu. Daha ileriki süreçte levhaların hareketiyle yer kabuğu parçalanarak yeryüzü bugünkü görünümünü aldı. Levha hareketleri bugün de devam ettiği için yeryüzü değişmeye devam edecektir. Levhalar her yıl milimetre ya da santimetrelerle ifade edilecek kadar küçük ölçülerde ve yavaş yavaş hareket ettikleri için bu hareket insanlar tarafından algılanamamaktadır. Ancak bilimsel yöntemlerle kayma ve yer değiştirmenin yönü ve miktarı anlaşılabilmektedir. Levha hareketleriyle ilgili olarak verilen yukarıdaki görseller ve açıklamalardan yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bugün yeryüzündeki kıtaların hepsi başlangıçta tek bir kıta halindeydi ki görselden bunu net bir şekilde gördüm. Pangea adı verilen tek bir kıta.
Levhaların farklı yönlerde hareket ederek parçalanması sonucu yeni denizler ve kıtalar oluşmuş. Doğru ki ne oldu? Bunlar birbirinden ayrıldı ki burada Tetis Denizi oluştu. Kuzeyde Lavrasya, güneyde Gondwana kıtalarını gördüm. Yer kabuğunu oluşturan levhalar çok yavaş hareket ettiği için artık yeni bir kıta ya da deniz oluşmayacaktır. Ki bunu söyleyemeyiz. Oluşabilir. Çünkü bazı alanlarda levhalar birbirinden uzaklaşıyor. O alanlarda yeni deniz alanları oluşabilir. Ya da bazıları birbirine yaklaşıyor. Bu yaklaşma sonucu sıkışma olup e, orada işte tortullar yüzeye çıkıp yeni alanlar oluşturabilir. Bu yanlış bir durum. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacak. Bugünkü okyanusların ilk hali Pantalasya Okyanusu olarak ki bakıyoruz doğru. Zaten onu Pangea ve Pantalasya olarak dikkate alıyorduk. Tetis Denizi Pangea'nın parçalanması sonucu ortaya çıkmıştır. Doğru. Bu kıtaların birbirinden ayrılması, iki kara parçasının birbirinden ayrılmasıyla Tetis Denizi ortaya çıkıyor. C şıkkı doğru cevabımız oldu.